Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle mumbar dolması yapacağız arkadaşlar. Ben önceden malzememi hazırladım ve açıklama bölümünü de yazacağım miktarını. Size kısaca neler kattığımı hemen anlatayım. Pirinç, kuru soğan, maydanoz, biber salçası, domates salçası, yağ. Baharat olarak kimyon, karabiber, pul biber ve nane. 2 diş de sarımsak doğradım arkadaşlar. Bunu unutmayın ve tuz. Bu tarafta da iyice yıkadım ben dün akşam. Limonlu suya yatırdım arkadaşlar. Sizler de limonlu suya yatırırsanız daha güzel ve daha temiz, lezzetli olur mumbarınız. Sabah kalktım, yıkadım ve malzememi karıştırıp sonra doldurmaya geçeceğim. Şimdi doldurma aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Mumbarımızın bir tanesini alıyoruz. Bunları kısa kısa kestim tabii ki. Şimdi bunun bu ters tarafı arkadaşlar. Hafifçe ağzını böyle biraz içe doğru verip ve dolma doldurur gibi dolduruyoruz. Şöyle arkadaşlar, kendiliğinden doluyor zaten. Şu şekilde doldurup ve ters dönüyor arkadaşlar kendiliğinden mumbar. Gördüğünüz gibi mumbarım ters döndü arkadaşlar. Şu şekil ve bitiriyoruz. Şu şekil yapıp tenceremize alıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün mumbarlarımı doldurdum. Üzerine şimdi kaynamış su doldurup ocağın üzerine bırakacağım. Evet arkadaşlar, mumbarımın üzerine sıcak su ekliyorum. Üzerini geçecek kadar olacak, yeterli. Kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Mumbarımız da kaynıyor arkadaşlar, bir bakalım. Evet, gerçekten mükemmel görünüyor arkadaşlar. Mis gibi de kokuyor. Denemenizi arzu ediyorum arkadaşlar. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Mumbarlarımız pişti arkadaşlar. Şimdi servis tabağına alıyorum. Gerçekten mükemmel görünüyor arkadaşlar. Denemenizi arzu ediyorum ısrarla. Ama Birazdan suyundan alırım üzerine. Buyurun arkadaşlar, bakabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.